Beşiktaş sezonu ağır bir mağlubiyetle açtı. Siyah beyazlılar Avrupa Ligi ikinci öneleme turu ilk maçında Shakhtar Donetsk'e dört iki yenildi.
Santana vuruyor. Top ağlara gitti.
Seyircisi önünde Santana'nın yedinci dakikadaki golüyle geriye düşen Beşiktaş, Iginaldo'nun yirmi sekizinci dakikadaki golüne de engel olamadı.
Arka direğe doğru kafa, ikinci gol.
otuz sekizde kazanılan penaltıyı gole çeviren Abraham tribünleri umutlandırdı.
Topu ağlara gönderiyor sevgili izleyiciler. Tammy Abraham.
Shakhtar altmış yedinci dakikada üst üste elli bir pas yaparak Kevin'la üçüncü golü buldu.
Santana geçti, Santana bomboş pozisyon, top ağlara gidiyor.
Joao Mario seksen yedinci dakikada farkı yeniden bire indirdi.
Mario şimdi Rafa Silva. Rafa, top kaleciden döndü ve gol! João Mario!
Maçta son sözü ise doksan artı beşte Shakhtar Donetsk söyledi.
Gol pozisyonu ve top ağlarımızda.
Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, dört ikilik mağlubiyete rağmen rövanş için umutlu.
We were better when.
Hayal kırıklığına uğradık. En çok üzüldüğüm nokta yediğimiz dördüncü goldü. Suratımıza atılmış bir yumruk gibiydi. Hatalarımızdan ders çıkartacağız. Zor olacak ama benim hem oyuncu hem de teknik direktör olarak iki farktan döndüğüm maçlar oldu.
Shakhtar Teknik Direktörü Arda Turan ise takımının gösterdiği performanstan memnun.
Kolay bir şey değil burada oynamak. Maça da dengeli bir oyuna başladık. Topa sahip olarak başladık. Oyun planımızı oyuncular iyi uyguladığı için mutluyum. Ama pozitifleri yanımıza alıp e, negatiflere konsantre olmamız lazım. Bu kadar basit iki gol yemek, prensiplerden ufak tefek bir iki pozisyon verdik. Buraları daha dikkatli oynamanız lazım. Eğer bir maça bu kadar hakim oynuyorsanız karşılığında daha önemli skorlar almanız lazım.
Rövanş maçı otuz bir Temmuz Perşembe günü saat yirmi birde Polonya'da oynanacak. Siyah beyazlılar Shakhtar'ı elemesi halinde Şampiyonlar Ligi'ndeki Rangers Panathinaikos eşleşmesinden elenen takımla karşılaşacak. Beşiktaş Shakhtar'a elenirse yoluna Konferans Ligi üçüncü öneleme turundan devam edecek.